Mersin-Antalya D-400 karayolunda 11 saat süren zorlu yolculuk Akdeniz Sahil Projesi'nin tamamlanmasıyla 5 saate inecek. Antalya-Mersin arasındaki 450 kilometrelik mesafeyi kapsayan projenin maliyeti 3 milyar 600 milyon lira. Çalışmaların tamamlanmasıyla Antalya'dan Mersin yolundaki dik rampalar ve birbiri ardına sıralanan keskin virajlar ortadan kalkacak. Akdeniz Sahil Yolu projesi kapsamında Mersin'deki bazı taşınmazlar acele kamulaştırılacak. Konuya ilişkin Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlandı. Buna göre söz konusu proje kapsamında Mersin'in Anamur, Bozyazı, Aydıncık, Gülnar ve Silifke ilçelerindeki bazı taşınmazların Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından acele kamulaştırılmasına karar verildi.